Şimdi sırada yasa dışı geçişle ilgili mücadele. Az önce rejide İshak İlhan kardeşim diyor ki bizi bıktıran haber. Her gün artık yapmaya başladık. Doğru diyor. Hakikaten bıktıran haber. Üzülüyoruz ama görevimiz, bu haberi de yapıyoruz sevgili izleyiciler. Bıkıyoruz. Bu geçişlerin artık olmaması gerektiğini, önlemler alınmış ama insanlar kilometrelerce uzun bir boy olduğu için oradan geçiş bazen, daha doğrusu kontroller bazen zor oluyor. Şimdi haberimizi izliyoruz.
Van polisi yurda yasa dışı yollardan giren kaçak göçmenlere yönelik operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri İpekyolu ilçesinde operasyon için düğmeye bastı. Bir apartmanın 3 farklı dairesinde arama yapan ekipler 36 düzensiz göçmen yakaladı. Operasyonda olayın şüphelisi 2 Afganistan uyruklu şahıs ise çıkarıldığı adli makamlarca tutuklandı. Öte yandan konuyla ilişkin Emniyet Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada son 7 günde 5'i yabancı uyruklu olmak üzere toplam 16 organizatör şahıs yakalanarak haklarında gerekli adli işlem yapılmıştır. 1 ila 31 Ağustos 2020 tarihleri arasında 91 organizatör şahıs yakalanarak haklarında gerekli adli işlem yapılmıştır denildi. Öte yandan Çaldıran ilçesinde de sınırı geçmeye çalışan 113 göçmen yakalandı.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi bıktık, bıktırdı, bıktırıldı diyoruz ya haberimizle ilgili. Peki ya güvenlik görevleri yakalamazsan ne olacak? Çığırından çıkan bir şehre dönüşebiliriz sevgili izleyiciler. Yani düzensiz mülteci, bu göç dalgaları inanılmaz yıpratıcı olur ve şehirleri alt üst eder. Çünkü düzensiz, plansız, programsız bir şey bu göç dalgaları. Dolayısıyla dünyanın birçok yerindeki o dalgalanmanın nasıl handikaplar oluşturduğunu biliyoruz. Göçmenlere çok iyi muamele edilmeli. Onlar da ülkelerini terk etmek istemezler. Belki zor, kimileri neden terk ettiler diye eleştirenler, yurdunu ne olursa olsun terk edilmemeli diyenler var. Ama bilmiyoruz ne tür acılardan geçtiklerini, nasıl işkencelerden geçtiklerini, nasıl haksızlıklara uğradıklarını bilmiyoruz. Çünkü birçok ülke halkına, vatandaşına zulmediyor sevgili izleyiciler. Onlar da başka ülkeleri tercih ediyor.
Bunları göz önünde tutmamız lazım. Kendi ülkesinde kalarak haksızlıkla mücadele etmek, ortak iyinin devletini kurmak, herkesin güzelce yaşayacağı bir devlet kurmak, devlette yaşamak herkesin en güzel duygusu olması gerekiyor. Mücadeleyle. İnsan öldürerek mücadele edilmez. Haksızlık ederek, gasp ederek, haraç alarak asla, asla mücadele edilmez. Demokratik haklarla, insani mücadelelerle bizler hak arayışı içinde olacağız. Haksızlığa uğradığımızda bile bir hak talebimiz olacak. Konuşarak sözün gücünü, kalemin gücünü ortaya koyacağız. Bu çok önemli. Onun için ya işte bıktırmalarına rağmen ya yakalanmasalar nasıl bir şehirde yaşarızı hepimizin hesaba katması lazım.